Çok riyakarlık olarak görüyorum. Yani samimi, yani demek ki samimi değiller açıklamalarında. Ama Türkiye'nin huzuru için, Türk futbolunun huzuru için, içinde bulunduğumuz konjonktüre baktığımız zaman özellikle bu maç için, bu maç özelinde Türk hakemlerini de korumak adına dünya çapında, dünya çapında dediğimiz zaman da yani ilk beş akla gelen hakem diyelim.
Hı hı.
Onu da federasyonumuzun getirecek kuvveti ve kudreti var. Ve bütün tartışmalar son bulur. Tartışmaya yer vermeyecek bir durum. En azından minimum tartışma olur. Çünkü kimse de ağzını açamaz.
Hı hı.
Ve böyle bir maç şampiyonluğun da kaderini ciddi anlamda belirleyecek bir maç olduğu için, altı puan maç olduğu için kulüplerin hiçbir talebi olmadan federasyon bunu yapması daha uygun olurdu. Ama bizim talebimiz, burada da biraz evvel de ifade ettiğim gibi açık, net, sarih.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Federasyondan kimsenin bir açıklama yapmayıp sadece Ural Bey'in çıkıp, Aküzüm'ün çıkıp olmayacak demesi aslında sizlere de, bizlere de satır arası okuduğumuz zaman başka noktalara işaret veriyor.
Akıcı.
Talihsiz bir açıklama olmuş çünkü kendisi yanılmıyorsam kadın futboldan sorumlu.
Evet,
Evet, doğru başkanım.
Dolayısıyla bu işte de sorumluluk alanına girmiyor.
amatörlerden sorumlu.
Bu konuyla ilgili bir açıklama yapacaksa başkan, başkan vekilleri veya M H K başkan açıklaması yapması gelir.
Hı hı.
Ama son derece e, enteresan ama içinde bulunduğumuz konjonktüre göre de ne yazık ki şunu demek zorundayım. Hayatın olağan akışına aykırı değil.
Aykırı.
Değil.
Değil, değil.
Onun çıkıp söylemesi. Anladın mı ne demek istediğimi?
Evet, anladım başkanım.
Kendine güvenen, bileğine güvenen, gücüne güvenen, adalet isteyen, adalet Türk futboluna fayda sağlayacağına inanan herkes özellikle bu maçta dünya çapında hem VAR'da hem yan hakemlerde hem orta sahada kimsenin de soru işareti olmayacak isimleri getirip bu maçı layıkıyla oynatması ve bitirmesi gerekir.
Hı hı.